Stresten uzaklaşın, hayata başlayın. Bilmeniz gereken 5 pratik hayat tüyosu burada. Öncelikle kulaklıklarınız hep karışıyor mu? Onları eski bir kredi kartına sarın, düzenli ve derli toplu dursunlar. Ardından bir içeceği hızlı bir şekilde soğutmanız gerektiğinde ıslak bir kağıt havluya sarın ve dondurucuya koyun. Sadece 15 dakika içinde buz gibi olacak. Kötü kokan bir buzdolabınız mı var? İçine bir kase karbonat koyun. Kokuları sihir gibi emer. İşte eğlenceli bir ipucu. Telefonunuzu daha hızlı şarj etmeniz mi gerekiyor? Uçak moduna alın. Bu işlemi hızlandırır. Ve son olarak çamaşır katlamaktan nefret ediyorsanız gömleklerinizi ikiye katlayın ve ardından rulo yapın. Hem yerden hem de zamandan tasarruf edersiniz. Bunları deneyin ve sonra bana teşekkür edin. Daha fazla ipucu için beğenin ve abone olun.